E Tv Türkiye'den hepinize merhaba. Çok önemli gelişmeler var. Esnek çalışma sistemi ve kısmi çalışma sistemi ile ilgili torba yasada çok önemli iki madde geri çekildi. Gerçekten çok önemli bir son dakika gelişmesi bu. Torba yasayla ilgili tartışıyoruz. Gündemimizdeydi. İşçiyi, çalışanı, emeklilikte yaşa takılanı nasıl mağdur edeceğini günlerdir konuşuyoruz. DİSK bu anlamda çok ciddi bir mücadeleye girdi. DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalar günlerdir sokakta eylemler yapıyorlar. Hatta bugün bile Türkiye'nin her yerinde çok ciddi eylemler vardı. İsterseniz bu eylemlere göz atalım. Neler yaşandı sokaklarda bugün? Biraz ona bakalım. Sonrasında esnek çalışma ve kısmi çalışma ile ilgili geri çekilen maddelerin ne olduğunu sizlere aktaralım.
Direne, direne kazanacağız.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Hakkımız engellenemez.
Kıdem hakkımız engellenemez. Kıdem hakkımız engellenemez.
Dostlar.
Uzanan eller kırılsın. Kıdeme uzanan eller kırılsın.
Kazanılır.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır.
Ama ettirecek miyiz?
Hayır.
Emeklilik hakkımızı gasp ettirecek miyiz? Hayır. Ettirecek miyiz? Hayır. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direnen emeklinin olacak. Zafer, direnen emeklinin olacak.
Dostlar.
Hükümet yasanı al başına çal.
Alkışlıyoruz dostlar. Alkışlarla, ıslıklarla sesimizi duyuruyoruz.
Evet, esnek çalışma sistemi, kısmi çalışma sistemi 25 yaş altı ve 50 yaş üstü çalışanları gerçek anlamda, çok ciddi anlamda mağdur edecek maddelerdi. 25 yaş altı ayda sadece 10 gün çalışacak, 10 günlük SGK primi ödenecek. 9 gün çalışırsa bu SGK primleri de ödenmeyecekti ve emeklilikleri son derece zorlaşacaktı. Bu emeklilikte prime takılanlar dönemi başlayacak diye konuşuyorduk hatta. Esnek çalışma sisteminin mağduriyetlerini madde madde sizlere aktardık bütün yayınlarımızda, röportajlarımızda. İşte bu iki madde, 28 ve 32. maddeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde torba yasadan geri çekildi. Yeniden düzenlenmek üzere geri çekildi. Aslında bakarsanız burada Türkiye'de, Türkiye genelinde işçilerin yaptıkları eylemlerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Sesimizi çıkarmazsak kimseye sesimizi duyuramayız. Sesimizi çıkarmanın ne kadar önemli olduğunu işte bu sonuçtan görüyoruz. Aslına bakarsanız daha fazla düşündüğümüz şey iktidarın buna çok fazla kulak asmayacağıydı. Çünkü iktidar MHP ve AKP biliyorsunuz ki bir yasa çıkarmak istiyorlarsa bu yasayı mutlaka ama mutlaka hiç kimseye kulak asmadan, tepkileri dinlemeden çıkarırlardı. Şimdi bu iki maddeyi neden geri çektiler, nasıl geri çektiler? Aslında tam anlamıyla geri çekmek de değil, yeniden düzenlenmek üzere geri çekildi bu iki madde. Yeniden nasıl düzenlenecek, nasıl bir şekilde getirilecek, onu da tabii ki ilerleyen dönemde, ilerleyen zamanlarda ama çok geç olmadan yakın zamanda mutlaka göreceğiz, takip edeceğiz ve sizlere de aktarmaya devam edeceğiz. Ama yine de bu bir zaferdir. Bu bir zaferdir.
Sesinizi çıkarmanın, sesimizi çıkarmanın getirmiş olduğu bir sonuçtur. O anlamda demokratik yollarla haklarımızı aramanın önemini bir kez daha ortaya koymuş oldu bu sonuç. Darısı emeklilikte yaşa takılanların yasasına demek istiyorum. Çünkü emeklilikte yaşa takılanların, evet bu bir zaferdir. Bu torba yasadan çok önemli iki maddenin geri çekilmiş olması çok çok önemlidir gerçekten de. Ama sorunlar bununla bitmiyor. Mücadele bununla bitmiyor. Bitmeyecek hiçbir şekilde. Mücadeleye devam edilecek. Emeklilikte yaşa takılanlar özellikle mücadelelere devam edecekler. Sesinizi çok çok daha yüksek tondan duyurmaya devam edeceksiniz. Bunun için hep birlikte mücadele edeceğiz. Şimdi torba yasanın tabii ki işte komple tamamına bakmak lazım. Torba yasada yer alan bütün maddeleri tek tek inceleyip aslında neyin geri çekildiğini, neyin hala görüşüldüğünü tek tek değerlendirmek lazım. Bunlar önemli. Biz çok özel röportajlar ve yayınlar yapacağız bununla ilgili. Bu geri çekilen iki maddenin ne şekilde önümüze geleceğini, sonrasında nasıl düzenlenerek önümüze geleceğini, nasıl bir şekle getirileceğini göreceğiz. Hep birlikte burada yine konuşacağız, tartışacağız. Ama yine geçim mücadelemiz devam edecek. Yine biz mücadelemize devam edeceğiz. Çünkü işte asgari ücret var. Önümüzde emekli maaşları var. Ocak ayında biliyorsunuz emeklilere yapılacak olan zamlar var. Emeklilikte yaşa takılanların yasası var. Bütün bunlar için biz demokratik yollardan hakkımızı mutlaka aramalıyız. Mutlaka sesimizi çıkarmalıyız. E Tv Türkiye'yi takip edin lütfen. Çünkü en önemli gelişmeleri, son dakika haberlerini E Tv Türkiye'de anında sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İnadına sendika, inadına disk.
İnadına sendika, inadına disk. İnadına sendika, inadına disk.
Hakkımız engellenemez.
Kıdem hakkımız engellenemez. Kıdem hakkımız engellenemez.